Arkadaşlar bunun adı Kekova Light Emperador. Yurt dışında da Royal Amber diye satılır bu taş. Şu anda üç yirmiye bir doksan gibi boyu var bunun. Islakken tam krem gözükür. Şimdi ıslayacağız. Bir de ıslak kesim bakacaksınız. Tut müdür. Bu taş patlama, çatlama yapmaz. Mekanik kaplama için, yol kaldırım çalışmaları için, park peyzaj için, otellerde, hastanelerde, yani elma çiçeği de kullanabilir bu. Müdür teşekkür ettik abi, sağ ol. Biliyorsunuz Mehmet Bey'in boyunda. Müdür bir gel bakalım tam yanında bir. Mehmet Bey'in boyu e, bir seksen, demek ki iki metreye yakın bunun yüksekliği. Durum budur. Biraz yakından çekim yapalım. Ee, dolomitik yapısı vardır. İçinde silisyum yok. Magnezyum içermektedir. İstanbul'daki bütün metrolardaki e, taş bu taştandır. E, Şişecam, İŞGYO, Turkcell ana binası, Yenikapı metrosu, Üsküdar metrosu, e, birçok okul, cami, medrese e, bu malzemeden yapılmıştır.